Biz Alemdar Grup çatısı altında kuru gıda ve bakliyat işleme ve paketleme ve inşaat alanında faaliyet gösteren bir aile şirketi olarak hizmet vermekteyiz. Covid salgını ve yaşanan deprem felaketinden sonra ticari anlamda yaşadığımız zorluklardan dolayı şirketimiz borçlandı. Ortaya çıkan bu borçlanma durumunu durumundan dolayı ticari faaliyetleri geçici olarak askıya alma kararı verdik ve ortaya çıkan borç tutarını elimizde bulunan mal varlıkları ile kapatma kararı verdik. Bu karar aşamasında Şanlıurfa Deva Partisi İl Başkanı olan Mustafa Işık bizimle iletişime geçti. Mustafa Işık, ben Fatih Bucak'ın vekiliyim ve ben bunu, onun ismini kullanarak sizin işinizi çözerim diye bize söz verdi. Mustafa Işık daha sonra bizden alacaklı olan kişiler ile iletişime geçmeye başladı. Kendisi işi çözmek yerine bizden alacaklı olan kişiler ile işbirliği yaparak mal varlıklarımıza çökmeye ve bizi tamamen yok etmeye yönelik çalışma yapmaya başladı. Bizden alacaklı olan kişilere biz aile fertleri için gidin öldürün, başından gidin öldürün diye başından savmaya başladı. on bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde bu arkamda bulunan adası üç bin dokuz yüz altmış dokuza dokuz ve on bir nolu parselleri biz aile fertleri olarak doksan beş milyon bedelle satın aldık. Ve Mustafa Işık şu an bu satın aldığımız arsaya çökmeye çalışıyor. Tefecilere karşı da biz dava açtık ve tüm davaları da kazandık. Ama Mustafa Işık bu tefecilerle işbirliği yapıp onlarla bizi tehdit etti ve davalarımızı geri çekmek için bize baskı yaptı. Daha sonra kendilerini komiser olarak tanıttığı kişiler ile de bizleri tehdit edip evraklar imzalamaya çalıştı. Bu konuda elimizde gerekli olan bütün deliller mevcut. Ses kayıtları, video kayıtları hepsi mevcuttur. Biz aile fertleri olarak bu duruma karşı çıkmaya karar verdik ve şu an bunun için mücadele ediyoruz. Bazı alacaklılar ve si- bazı alacak, alacaklı olan kişiler siyasi kişileri kullanarak bizlere baskı yapmaya çalışıyor. Biz gerekli resmi başvuruları yaptık. Savcılığa şikayetlerimizi bildirdik ve yapmaya da devam ediyoruz. Biz bu mağduriyeti gidermek için son nefesimize kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu mücadeleyi verirken bütün aile fertlerimizin hiçbir can ve mal güvenliği olmadığını bildiriyoruz. Bizim bu mücadelemizde bütün devlet kurumlarından, Sayın Valimizden yardım bekliyor ve bu duruma bir an önce artık el atmasını istiyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyoruz. Onlara, ondan da yardım diliyoruz. Bu duruma el atmasını istiyoruz. Devlet kurumlarına sesleniyorum. Bu olaya müdahale etmeniz için artık birilerinin ölmesi mi gerekiyor?